Mesai bitiyor yalnız.
Aman çok işe yaradın sanki kızamıkçık. Nerede? Hani? Şu yüzüme bir baksana sen. Senin yüzün... Prenses gibi ya.
İyi bayramlar.
Sana da canım. Ne şeker şeysin sen ya.
<laughs> ee, öyledir.
Çok tatlı. Yerim ben onu.
Oo, ben de ben de.
Efendim?
Ee, ben de Sacit. Tekrar iyi bayramlar.
Zeynep.
Sonra ben de aynen sizin gibi ODTÜ'den ikinci yılında ayrıldım.
İstanbul'a mı geldiniz?
Yok, ben Londra'ya gittim. Nişantaşı'nı da bu yüzden seviyorum zaten. Bana biraz Londra'yı anımsatıyor. O nedenle burada oturuyorum.
Aa, burada mı oturuyorsunuz?
Evet. Yoksa siz de mi?
Ee, evet, bir süre için.
İnanmıyorum. İşte tesadüf bu. E, o zaman sık sık şurada burada karşılaşırız ha. Tesadüf olacağı için. Belki de kim bilir ha? Karşılaşırız. <laughs> Ye canım sen ne istiyorsan ye.
Ay kardeşiniz çok lollipop ya. Pamuk şeker gibi.
Aa, kardeşim değildi, oğlum.
Ya.
Evet. Ee, anne babanız nasıllar? Burada mı oturuyorlar? Babanız ne iş yapıyor? Niye?
Onlar Ankara'dalar. Ben artık kalkayım.
Aa, lütfen rica ederim. Bari izin verin en azından oğlum size bir kahve ikram etmiş olsun. Değil mi oğlum?
Baba, babacığım.
Teşekkürler. Bay bay Onur. Bay bay. Memnun oldum.
Esas ben oldum. Ee, bay bay Zeynep. Şu telefonları şey yapsaydık. Lan gitti be. Hemen hıyar gibi gidip babası sorulur mu ya? Sana ne, polis misin, magazinci misin? Öf be. Zeynep Hanım ne haber?
İyi işte, vitrin bakıyorum.
Ah, bu ne tesadüf. Ben de onun için çıktım. Birlikte bakalım isterseniz.
Bilmiyorum ki. Ben uzun uzun bakmayacağım. Hızlı hızlı bakacağım.
Ha, etraftan rahatsız oluyorsunuz tabii.
Yok, o değil de yani...
Ee, ben sizden telefon numaranızı istesem çok mu ileri gitmiş olurum? Eğer çok ileri gitmiş olursam bana çok ileri gittin diyebilirsiniz. Daha fazla ileri gitmemiş olurum ben de. Böylece keserim.
Ya Sacit Bey.
Sacit ne olur?
Şimdi bayram. Oğlunuzla vakit geçirseniz. Annesi de bir yandan. Ne bileyim.
Oğlum kim? Aa! Ha bir dakika. Ha siz ona mı takıldınız? <laughs> Ha demek dün onun için öyle hızlı hızlı kaçıverdiniz. Aa. Ben aslında hiç evlenmedim. Yakınından bile geçmedim. Yani çocuk bir arkadaşın kuzeni.
E niye öyle bir numara yaptınız?
Ya bir ahbaba şaka yapalım dedik, iş uzadı. Sen bile inanmışsın. Sen diyorum, ayıp olmuyor değil mi?
Ben de kendi kendime diyorum ki çoluklu çocuklu adam niye benim telefonumu istiyor? Benim biraz dikkatli yaşamam gerekiyor da etrafa karşı.
Anlıyorum canım. Sebepleri üzerime vazife olmasa bile anlıyorum. Peki mesela, hani mesela, yani örnek olarak farz-ı mahal. Bir gün burada veya başka bir yerde bir öğle vakti diyelim. Bir arkadaşınla yemek yiyemeyecek kadar mı dikkatli yaşamak zorundasın?
Yok, o kadar da değil.
Peki arkadaşın ben olsam?
Olabilir.
O zaman şöyle yapalım. Sokakta karşılaşmayı beklersek zor olur. Ee, telefon aracılığıyla şey yapalım. Çünkü Graham Bell uğraşmış, icat etmiş. <laughs> E, kullanmasak günah.
Peki, gram bel ayıp olmasın.
Yazıyorum o zaman.
Geldiniz mi?
Geldik Hacer Hanım. Siz tenezzül etmediniz bizle gelmeye ama.
Sen bu apartmandakilere yüzünü göstermiyorsun ama ev çok güzel Hacer.
İyi iyi aman, size de çok faydası var.
Kız kırk yılda bir kere de çık apartmanda çöp neyin topla. Etrafta kendini zengin kızı diye tanıtıyormuşsun. Utanıyor bizden.
Sataşma kızıma, okuyor. Kız, aslanımın kürkünü mü giydin? Temizliğe gidecekti bu.
Bayramda da nasıl gidecekse iyi aman, yemedik kürkü.
Bak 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 bak. Ne suratını sarkıtıyorsun kız?
Abim tek hücreli diye.
Ee.
İltifat ediyorum sana. Ayakların leş gibi kokuyor be.
Sus kız. Ayaklarım kokuyormuş. Beğenmiyor musun beni?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.